Minecraft Osmanlısı ve çevresindeki devletler artık inanılmaz derecede gelişmişti. Öyle ki Selimoğulları Beyliği önce Çin İmparatorluğu'nu bitirmiş, Türk devletleriyle Türk siyasi birliğini kurmuş ve tabi Rusya ile yaptığı savaşlarla Rusya'yı devirmeyi de başarmıştı. Üstelik Kore Devleti ile savaşıp Kuzey Kore bölgesini de tamamen işgal etmişti. Tabi Avrupalılar Minecraft Osmanlısı ile yaptıkları savaşlardan çok yorulmuştu. Üstelik Selimoğulları'nın da gelmesi Avrupalılar için epey bir zor oldu. Daha sonracığıma ise tabii Portekiz'de bir darbe gerçekleşti. Minecraft tarihinde Portekiz İhtilali olarak geçen bu olayda tabii Portekiz Krallığı yıkılmış ve yerine Cumhuriyet kurulmuştu. Aynı şey tabii sıçramış ve İspanya'ya da gelmişti. Fransa ve İngiliz krallıkları bunu bastırmıştı. Daha sonra bu tabii aynı şekilde Minecraft Osmanlısı'na da sıçradı. Sultan Gamer Osmanlı'yı artık savaşmama konusunda duraklatmıştı. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra her ne kadar kazananlar tarafında olsa da tabii oldukça da Minecraft Osmanlısı yıpranmıştı. Aynı şekilde bunu fırsat bilen darbeciler tabii aynı şekilde İtalya'daydı. İtalya'da yaşayan Türkler tabii Osmanlı'da darbe yapıp imparatorluğu yıkıp yerine cumhuriyet kurmak istemişlerdi. Daha sonra Osmanlı Cumhuriyeti'ni kurmak isteyen kişiler Osmanlı'ya geldi ve burada Denizli'de faaliyetlere başladı. Öyle ki Cumhurbaşkanlığı binasında bir darbe yapıp Cumhurbaşkanı'nı tahttan indirip öldürmüşlerdi. Ve tabii sıra Sultan Gamer ve bütün Minecraft Osmanlısı'ndaydı. Üstelik bu örgüt Uşak'taki köy ve aynı şekilde Bağdat'ta da faaliyet göstermekteydi. Minecraft Osmanlısı tabii artık bir iç savaşa sürüklenmek üzereydi. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün uzun zaman boyunca devam etmeyen Minecraft Osmanlısı'na devam ediyoruz. Bu 17. bölüm. Normalde 18. bölüm olacaktı ama telif hakkı nedeniyle sildim. Ondan dolayı anlayış göstermenizi bekliyorum. Aha, işte girişte de bahsettiğim darbeciler burada gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanlığı binasındalar. Darbe yapıp Cumhurbaşkanı'nı öldürmüşler. Hatırlarsanız bakanlık sistemine geçmişti Osmanlı. Bakın burada darbeci bayrağı da koymuşlar. Üstelik fark ettiyseniz Osmanlı bayraklarını söküp yerine Osmanlı Cumhuriyeti bayrakları koymuşlar. Yani biz şu anda Osmanlı Cumhuriyeti topraklarındayız. İmparatorluktan kopmuş bunlar. Üstelik aha burada da faaliyet göstermekteler. Nerede bunlar ya? Ok ve yay da aldım. Burada bir yerde olmaları lazımdı.
Neyse ki Osmanlı bayraklarına bir şey yapmasalar da büyük darbe gerçekleştirmişlerdir. Bir de Bağdat'a gideyim. Belki Bağdat'ta da vardır ya. Ya Birinci Dünya Savaşı yetmezmiş gibi bir de bu durum çıktı. Aha da buradalar işte, bir dakika. Neredesin? Gel gel gel. Sen demek benim imparatorluğumda faaliyet gösterirsiniz ha. Şimdi ben bu faaliyeti bastırmaz mıyım? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım bismillah. Çok güzel. Fazladan ok kazanıyorum. Bir dakika abi. Ya ben niye erkek gibi savaşmıyorum ki bunlarla? Sonra demek ülkemde faaliyet gösterirsiniz ha. Ulan şu Portekiz'e de hesap sor. Allah kaç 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 kaç. Erkekliğin %90'ı kaçmaktır. Çabuk abi. Bu faaliyetçiler peşimi bırakmazlar ha. Oğlum acilen bir şeyler yapmam lazım. Osmanlı iç savaşa sürüklendi resmen. Lan sen de bir git zaten. Çabuk çabuk çabuk. Orada Osmanlı vatandaşlarını da esir tutuyorlarmış. Onu öğrendim. Ana darbeciler hala geliyor. Oğlum Turan taktiği yapsam gerçi o birden fazla kişiyle oluyor. Ben burada tekim. Dur bari. Birini indirdim. Bir dakika. Hadi bakalım. Bu arada sesler geliyorsa teyzemlerin evindeyiz ondan. Abi şimdi o tamam Allah. Bir tane ok da boşa gitti neyse. Tamam öldürdüm hepsini. Fazladan ok alayım kendime. Fırlattığım oklar da burada. Tamam al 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 al. Hepsini al hepsini. Bağdat'ı bakayım darbecilerden temizlemiş miyim? Resmen bağımsızlıklarını ilan etmişler Denizli'de. Şimdi ok ve yayımı elime alayım. Neredesiniz? Aha. Bir tane daha var burada. Aha bir tane daha var. Oy. Lan ne? Aha. Vay şakal. Arkamda pusu kurmuş gerizekalı. Gel gel gel. Gel bacım gel. Gel bakayım. Ben koskoca Sultan Gamer hiçbir şey yapamazsın. Öyle ki kutsal topraklara. Oğlum benim acil bir şey yemem lazım.
Dur kalkanı da takayım bari, herhangi bir saldırı falan olur. Şuna bak. Sanırım Bağdat tamam. Şey sandım şunu. Darbeci sandım. Oğlum benim yemek yemem lazım da. Anam. Ama oğlum ben çok güçsüzüm. Savaşamaz bu halde. Orada bir darbeci daha var. Ah geliyor. Aha. Buldum. Haydi bismillah. Tamamdır. Biraz da olsa yemek yedim. Siyah koyundan et düşer mi acaba ya? Tamam, şimdi şöyle yiyelim. Çok güzel, tamam, harika. Şimdi abi. Hoppa, ne oldu lan? Iskaladın değil mi? Lan yürü git boş ya bir de. Oğlum başka darbeci kaldı mı ya? Oyunun sesini de kıstım bu arada. Şimdi abim. Hocam ha ha. Eşek oğlu oraya pusmuş. Gel bakayım eşek oğlu, gel bakayım, gel gel. Gel bacım gel. Gel bacım. <gasps> Allahu Ekber. Lan senin burada ne işin var? Oğlum seni tek yemen gerek. Oha adam uçtu lan Allah. Bu ne lan? Kamerayı da şuraya alalım. Allah Allah. Bağdat saldırıya uğramış resmen. Neyse artık Bursa'ya döneyim en iyisi. Çabuk çabuk. Allah. Çabuk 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 çabuk. Yüksel yüksel. Lan yüksel. Lan. Oğlum niye yükselmiyor bu? Çabuk çabuk çabuk. Acilen Bursa'ya geri dönmem lazım. Ulan keşke yanımda da at olsaydı bir tane. Koş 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 koş. Dur, Ender incisiyle belki bir yere ulaşırım. Oğlum kutsal topraklarda zombinin ne işi var? Bismillah. Bir tane attık bakalım nereye inşallah. Nereye ışınlanmışım?
Oğlum bura nere? Neyse. Anam. Bakanlık binası. Nazırlık yani, Osmanlı'da nazırlık deniyordu. İçeride şu an Osmanlı vatandaşları tutsak ediliyor. Şimdi tahta yapsaydım eğer bakanlık binasını şey yapabilirdim ama şöyle bir sıkıntı. Kaç kaç kaç. At bir tane. Oy. Allah Allah. Çabuk abi. Çabuk abi. Ya oğlum niye hızlanamıyorum lan? Çabuk çabuk. Şurada merdiven Allah'tan koymuşum ha. Çık çık. Lan çık. Oğlum yarım canım kalmış zaten. Hadi bakalım. İnşallah yemek vardır. Dinlenemezsin cana ayda. Yemek var mı lan burada harbi? Oo, çürük et çürük ettir yiyeceğim abi. Vallahi bir Osmanlı padişahı buna layık değil ama. Ya oğlum yukarı katta nasıl çıkabilir canavarlar Allah rızası için. Nerede canavarlar? Ulan yat yat gözünü seveyim sabah ol alo. Abi yatamıyorum ya. Bir de Döner Efsanesi diye bir tane oyun var. Oynamamı istiyorsanız eğer tam şu anda like'a basabilirsiniz. Oğlum örümcek gözü yeniyor mu lan? Yeniyor diye duydum. Hakikaten yeniyor lan. Oy. Aman aman yanlış yanlış. Zehirlenmişiz. Abi zehirliymiş lan o. Vallahi çok çürük şey yedim. Midem bulandı ama tiki olan arkadaşlar şey yapmasın, yemek zorundayım çünkü. Üf, keşke saray evi de şey yapsaydım. Oğlum artık uyuyabilir miyim? Sabah olacak lan.
Allah Allah, neyse. Ulan yeter, uyu. Şükür. Ya neyse. Bir dakika. Vallahi yemin ediyorum. Neyse artık yaratıcı moda geçelim. Vallahi sıkıldım. Şimdi. Vallahi bir plan yapmam lazım ilk öncelikle. Ama öyle bir plan yapmalıyım ki. Şimdi ilk önce bana neler lazım? Bir dakika. Ender incisi lazım. Bakalım. Kılıçla bayrağı yer değiştirelim. Daha sonra ok ve yay kesinlikle. Taş, evet. Yün buraya kaldır. Kazma kesinlikle lazım olacaktır. Ve Ender incisi. Ve tabi bu. Üstüne üstlük kalkanımın da takılı olması lazım. Ve aynı zamanda başka şeyler de almam gerek. Mesela TNT alabilirim. Bunların haricinde çakmak. Çakmak da alırım. Güzel abi, tamam. Şimdi artık faaliyet gösterenlerden intikam vaktidir. Bekleyin. Geliyorum. Ha bir de. Şimdi ata bin. Bir dakika bineyim mi? Al ipine. Tamamdır. Güzel, hızlı. Şimdi intikam vaktidir. Şimdi doğruca şeye gitmem lazım benim. Şu saçma bildirim de. Dur bakayım. Önümü de göremiyorum ki. Şimdi benim Denizli'ye gitmem gerek. Of. Ya şimdi bununla uğraş dur. Ha. Bu sefer tekneye binmeyecek şekilde. Tamamdır. Dön abi. Güzel. Minecraft Osmanlısı'nı özleyenler var mı? Yorumlara yazsın. Şimdi benim buradan da geçmem gerek. Tamam şimdi. Ulan kuzenlerim de bağıra bağıra şarkı söylüyor. Bilmiyorum duyuyor musunuz? Hayır, Sigma Sigma Boy diye bir tane şarkı var. Artık ne altsa. İşte bakanlık binası. Sen beni burada bekle. Şimdi içeride bir faaliyet gösterenleri havaya uçuracağım. Biliyorum bakanlık binası zarar görecek ama başka da çarem yok gibi. Tamamdır. TNT'leri yavaşça diziyorum abi.
Tamam. Ama üst kattakilere de zarar gelebilir. Üst katta Osmanlı vatandaşlarını esir tutuyorlarmış. Bu yüzden evet. Bu kadar yeterli abi, zaten çok hasar veriyor. İlk defa Osmanlı topraklarında patlatma yapacağım ya. Evet, 8'er tane. Bana çok pis bakıyorlar. Ama neyse ki kilitlemişim. Cumhurbaşkanı kaçmasın diye. Ah be, keşke kilitlemeseydim. Bunlar herhalde bazı kişilerin dediklerine göre çatıdan şey yapmışlar. Çabuk abi çabuk. Oy. Çabuk abi, kaç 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 kaç. Çok da kasıyor, anlamadım ki Allah. Evet abi, bakanlık binası bu hale geldi. Şimdi savaşma vaktidir. Gelin bakayım buraya. Demek siz ülkemde darbe yaparsınız ha? Ben bunun hesabını size sormaz mıyım? Sizin yüzünüzden kendi toprağı... Allah kaç kaç. Allah kahretsin, kaç kaç. Çabuk. Allah. Gel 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 gel. Gel bakayım, gel. Gel. Allah koy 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 Allah. Ya ben neyle vuruyor? Lan vur. Lan ölsene. Ha. Al şu TNT'yi. Ya oğlum koşma tuşu niye çalışmıyor ha? Tamamdır. Bakanlık binası gördüğünüz gibi çok kötü duruma geldi ha. Tamam. Şimdi yukarıdakilere yardım etmem lazım. Ama yukarıdakiler de öldü mü anlamadım ki. Çabuk. Merdiven Allah'tan sağlam. Aha işte. Kurtarıyorum sizi, merak etmeyin. Canım vatandaşlarım. Oh be. Oh şükürler olsun. İyisiniz. Şuna bak ya, kaç tane vatandaşı daha katletmişler. Kafalarını koymuşlar. Resmen barbarlık bu. Allah lan ne takası ha. Ya ben burada suçlar için yaptım. Burada masum insanları koydular ya. Patlamada da etkilenmişlerdir. Neyse. Bakanlık binası artık işlem görmez. Kapatacağım bu yüzden. Ama yeniden inşa etmeyi düşünüyorum. Önce şu fazlalıklardan bakın, bir köylü şu an özgürlüğünü yaşıyor. Yukarıda bir tane daha var. Önce gereksiz malzemelerden temizleyelim şunları.
Ulan sandık falan ne varsa hepsini yakmışlar, dökmüşler. Resmen barbarlık bu ya. Oha! Ulan bakanlığın altında kömür madeni mi varmış? Bak burası önemli olabilir ha. Topla topla. Çok kötü olmuş burası ha. Yemin ediyorum. Neyse artık darbeden temizledik. Bir daha da darbeye girişmezler. Allah'tan bizim de şansımız İngiliz ve Fransız krallıkları gibi gitmiş. Bir de düşünsenize, Osmanlı İmparatorluğu artık Minecraft Osmanlısı bitiyormuş. Vallahi düşünmek bile istemiyorum ha. Ama bu olaydan sonra cidden çok yıprandık. Ben artık imparatorluğu duraklama dönemine getiriyorum. Ama gerekli bir durum olduğunda tekrardan şey yaparız. Gerekli bir durum olmadıkça yani işte yeri patlattılar veya ne bileyim başka bir şey yaptılar. O zaman savaşırız. Ama onun haricinde artık bir yeri fethetmek için savaşmayacağım. Zaten bütün kutsal yerler elimizde. İmparatorluğu artık duraklama dönemine şey yapıyorum. Bundan sonraki bölümlerde artık ne bileyim yani. Sen de özgürlüğüne git. Ulan kim bilir ne kadar işkence görmüştür be. Şu hale bak. Kafa bile yukarıda duruyor. Şöyle kapıyı kıralım. Ulan ama. Oha. Tamam. Parmaklıkları şöyle kıralım da. Düşünsenize. Vay be. Ulan şunu da indireyim artık. Bir dakika şöyle indirelim. Bundan nefret ediyorum çünkü şu şeyden. Ulan. Heh. Şükür düştü. Bir şey kırınca da bir ses geliyor. Şimdi oynarken duymuyorum da. Videomda bazen videolarımı izlerken fark ediyorum. Buralar böyle şeyde ulan tıpkı Esad rejimi gibi ya. Şöyle göstereyim bakanlık binasını. Böyle Allah kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi böyle yataklar falan vardı. Allah bilir kaç kişiye böyle ölüme terk etmişler. Resmen barbarlık bu. Yani Minecraft Osmanlısı tarihinin en kötü olayı bu. Şuna bak. Savaş kazandık ama arkada nice şehitler, ölüler bıraktık.
Şu an var ya o kadar seviniyorlardı ki buradan çıktıkları için. Neyse. Minecraft Osmanlısı ve Minecraft Osmanlı İmparatorluğu ve Osmanlı Cumhuriyeti arasındaki iç savaş tabi bizim kazanmamızla sonuçlandı. Bakanlık binasındaki her şeyi de söküp atacağım artık. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.